Arkadaşlar tamam.
Ablam vardı.
Arkadaşlar e, bugün yanımda ablam var. Bir de Ecem var. E, ablam konuşmak istemiyor. Ecem sen konuşacak mısın?
Evet.
Evet, Ecem konuşacak duyduğunuz gibi. Şimdi neden içeri Lego atıyorlar onu hiç anlamadım ama.
Ben de hiç anlamadım.
Az sonra asansörden çıkacağız. Daha demin it gelmişti. Şimdi çılgın çılgın şeyler oluyor. Şu an ne oluyor be? Nereye geldik? Neresi burası be? Ecem ne yapacağız? Aa, Doors'un yaratı! Doors oynayacağız. Ecem Doors oynayacağız.
Benim. Ay benim yarısı.
Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar Ecem yaratık. Ecem beni öldürme. Ecem. Ecem. Arkadaşlar Ecem öldü. Ecem yaratık oldu. Ecem ne oldu be? Neredesin kız? Ecem ne yapıyorsun? Ecem ne yapıyorsun? <laughs> Kaçmamıza gerek yok. Ee, Ecem bizi yemez zaten.
<laughs> Ama bir tane kişiyi öldürdüm.
Ecem canımızı götürdün ama öldürmedin.
Evet.
Ya arkadaş.
Ama çok eğlenceli.
Ecem çok saçma. Adam ismini Murder Mystery iki koymuş ama Murder Mystery oynaması gerekiyor. Çok saçma değil mi?
Bence de.
Ya Ecem bu blokları kim koyup duruyor?
Abi havadan yağıyor.
Yok be. Biri koyuyor. Aha kapı açılıyor. Bakalım kimin. Şu anda bizim takımdan hiç kimse ölmedi değil mi?
Sonic!
Yok be.
Domuz.
Aa Piggy.
Piggy'den kaçmalıyız.
Bence gidelim. Piggy bir şey yapmaz. Aha domuz.
Ben...
Piggy'si. Ah. Piggy domuzu ne yapıyor? Bence parkur yapmamız gerek. Aa biri düştü adacı gördüm de. Ah. Çok saçmaydı. Bir dakika düşünce baştan başlıyormuşuz.
Evet.
Şimdi domuzun... Bence gitmeyelim Ecem. Bence yanlış yapıyorsunuz. Aa, ne oldu be?
Niye ilk başta buraya geldiğimizi söylemedim?
Çok saçma. Ne yapacağız şimdi burada? Domuz yedi mi bizi şimdi?
Evet.
Ecem şu adamın kıyafeti güzelmiş değil mi?
Bizi oyuna götürüyor abi.
Ecem, iki dakika telefonu verir misin? Bekle, aramam lazım.
Ecem şunun kıyafeti... Ecem domuz var!
Biliyorum.
Piggy! Kaçın Piggy'den kaçın!
Anne!
Ecem sen ölmüyorsun ki. Aa öldü.
Ölmedi çıktı.
Piggy nerede? Piggy var burada. Aha.
Bakayım Esra abla.
Ölmemiş daha. O da ölmemiş, gördüm onu. Aha yaşadık.
Ben de yaşadım değil mi?
Yok. Sen öldün galiba ya da öldün.
Oyundan çıktım, oyundan çıktık.
Evet işte ölmüş sayılıyorsun.
Siz orijinal geldim.
Ecem benim... Ya şunları kim koyuyor?
Blokları mı? Hani elinde ba balta vardı ya, o koyuyor.
Balta mı?
Şey var ya şöyle.
Manyak şey. O mala olmasın mala. Ben çıkıyorum. Aa neresi burası?
Aa falan.
Huggy Wuggy. Aa neden öldünüz be? Huggy Wuggy ne oldu? Huggy Wuggy bir şey yapmıyor. Huggy. Huggy. Huggy ne yapıyorsun? Aa alttakiler hep ölmüş. Huggy Wuggy ne yapıyor?
Geliyor aşağı atlıyor.
Aha. Ölmüş mü daha? Aa ölmemiş, hala dolaşıyor. Çok saçma ya. Bir şey yapmıyor ki. Aha öldü. Aa!
Eflin abla öldü.
Evet.
Hmm. Anladım, anladım.
Aa şu çocuk ne yapıyor?
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Tekrar asansörden geri dönebiliyorsun.
Selam, hayırlı günler. Hoşça kalın.
Ben de öldüm. Geliyorum.
Kapatayım, müsaade.
Allahu Ekber. E, oturuyoruz şimdi, geldik. Bakalım gelmiş mi?
Oy kafam
Geldi galiba. Evet geldi, gördüm. Sen de geleceğim tekrar.
Ben Eflin ablaya şöyle dedim. <laughs>
Emine abla deme. İstemiyor. Konuşacaksan illa abla diyeceğim. Öyle istiyor.
Tamam ben konuşmayacağım.
Tamam. Ecem, Ecem sen konuşabilirsin.
Yok istemiyorum.
Ecem konuş sen. Tek başıma konuşmayayım. Nereye geldik?
Hayır.
Televizyonun içine gireceğim. Ben yaratık olayım. Televizyon nerede?
Büyük bakıyorlar.
Bir dakika, dışarıda bir şey var. Dışarıda ne var? Aa geliyor. Killer geliyor. Ben ne yapacağımı biliyorum. Siz ne yaparsanız yapın.
Sen senin içindesin.
Yo.
Evet.
Aha geldi, öldürüyor herkesi. Siz orada kalın yani. Neden asansöre girmiyorsunuz ki? Aa muz. Aa bize geliyordu. Muş. Killer. Bak buradayız. Ecem bu ne yapıyor?
Oradaki adamı öldürmeye çalışıyor.
Bence gelemez bu. Nereye gitti be?
Şurada.
Aa o adam baga soktu. Bir dakika, içeri mi girdi o?
Evet.
Aa! Kim yaşadı?
Kazandım. Ben.
Tamam. Herkes yaşadı burada.
Çok kolaydı.
Ecem, oo benim canıma bak Ecem. Bir bakın benim üstüme. Görürsünüz oyunda zaten.
Oy çok az canım var benim.
Siz benim canıma bakın.
Aa, ben...
Seninki çok az gitmiş. Benimki acayip fazla gitmiş. Çok az kaldı. Az da ölüyormuşum ben.
Abi demek ki ben seni öldürme, öldürme ihtimalim olmuş.
Ben az daha ölüyordum be.
Ama canavarlar çok iyi.
Aa.
Sonic.
Yok be Ecem, her şeyi Sonic diyorsun.
Sonic.
Bence noob'ları öldürmeye çalışıyor bizi.
Ben korktum.
Ecem. A, oyunun amacı bu değil mi? Aa, noob'lara ne oluyor?
Öldü. Ya bu ne biçim, ne biçim bunu?
Noob'lar değil, hayvan maşallah. Ecem hepiniz öldünüz mü ikiniz de?
Ben öldüm.
Aa. Tek Ecem tek sen ölmüşsün.
Ama çok zor gerçekten.
Yok be. Aa.
Evet.
Ben de gittim. Hadi bakalım tek kaldı. O zaman bu turda ikimiz de öldük Ecem.
Evet. Hadi gelin.
Ya ama beni öldürmesin yaratıklar. Ben kamerayım. Ben çekiyorum kameraya.
Bak.
Ecem ne yapıyorsunuz siz ya?
Hızlanma şeyi aldım ben.
Bence gerek alma şu anda. Oha Ecem bayağı şey almışsın.
Evet, hızlanma.
Işık tutarsın bize.
Evet.
Aa ne oldu be bana?
Aa, ben de çıktım.
Oyunun buguna girdim ben. Hayır Sonic Exe. Aa hızlanıyorsun burada.
Evet.
Bunu yeni fark ettim. Exe nerede?
Ben zaten daha hızlıyım.
Sonic Exe nerede Ecem? Bence bitirmemiz lazım. Exe gelmiyor zaten. Baksana geleceği yok bence. Ecem!
Sen deli misin? Ne işin var orada?
Neden bu kadar zor bitirmesi?
Kızım gel gör deli mi?
Ecem çok zor bunu bitirmesi ya.
Ben kolayım.
Allah Allah kalk da gel bir bak.
Seni geçemiyorsun.
Ay ben morum ya.
He. E biz de hızlandık ama.
Ama siz benim gibi hızlı değilsiniz.
Doğru. Ne oluyor? Pizza verdi.
Ben verdim bir daha.
Kim geliyor be? Bence asansöre girsin kim dışarıda varsa. Ne oldu be?
Sonic beni öldürdü. Ne oldu?
Herkes öldü mü?
Evet.
Yok.
Ben öldüm.
Ecem hep biz ölüyoruz ya.
Barı biri barı barı barı.
Ecem dışarıda mıydı Sonic? Ben görmedim bile Sonic'i.
Biri.
Sonic görünmez.
Yo içeri de girdi.
Sen nereye girdin? Asansöre gelsene.
Asansör değil ki.
Şunu al eline. Asansöre gel.
Allah Allah.
Herkes çıldırdı.
Zaten herkes öyle yapıyor. Şu anda kim öyle poposunu göstererek yukarı çıktı? Ha, dinozor var burada. Arkadaşlar şu uçan halıyla gidenin yanında dinozor geliyor. Gördünüz.
Evet.
Aa, bir dakika. Şey...
Hepsini gösteriyor.
Öldün mü? Aa, Ecem şey ölüyordu az daha. Bu arada dibimizde biri var.
Kim?
Kim olabilir? Şu an asansörün içine girmeye çalışıyor. Beni de düşürüyor biri. Ecem dışarıda mı hala?
Evet.
Hani? Dinozor kayboldu. Aa! Yenisi çıkıyor. <laughs> Ecem.
İçeri girdi.
Bak bak buraya gelmen lazım. Neredesin be? Bak.
Öldüm öldüm.
Ecem sen öldün de biz ölmedik.
Çok kolay.
Biz çaldın da orada duruyorduk.
Sizin için kolay.
Neden?
Neden mi?
Evet. Ecem neden girmiyorsun? Param bitecek bak.
Tamam. Bir de
Bakayım paran ne kadar? Bakayım paran. Oo, yirmi yedi kuruşun kalmış Ecem.
daha bir şey anlamıyorum.
Bence de alma. Biraz para biriktir.
Aynen.
Kim geliyor? Bu kim? Siren kafa mı?
Evet.
Evet.
Sen kafaya bakmak istemiyorum ben. Birisi parlıyor abi.
Arkadaşlar kim yapıyor bunları? Ne oldu? Arkadaşlar ben oldum galiba yaratık.
Evet sensin yaratık abi.
Aa, ben yaratığım. Ecem neredesin? Gelin lan.
Asansörün içine girebiliyorsun.
Biliyorum. Ölün lan. Ecem asansörün içine girebildin mi? Seni öldüreyim bari. Bakar mısın be ya? İnek gibi oldun. Ya neden ben yaratığım ya?
Ben yaratık olmak istiyorum. Canavar girdi içeri.
Herkesi öldürdüm. Ben hala yaratığım. Bir dakika lan, ben neden yaratığım? Beni görüyor mu?
Deli öldüm.
Aa!
Nasıl?
Kafayı yedim.
Abi biraz reset atsın.
Ben reset atıyorum. Ama olmuyor. Oha, ne oldu lan? Haritanın üstüne çıktım oha.
Ecem ne yaptım ben be?
Hala sensin.
Asansörün üstündeyim ben. Aa, arka odalara mı geldiniz Ecem? Backrooms mu oynayacaksınız?
Ay, hala sensin canavar.
Hakikaten ya.
<laughs> Abi.
Bıktım.
Ay abi oyundan çıkıver.
Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar gideceğim. Tek çare bu kaldı yani.
Oh gitti.
Olmaz ki böyle arkadaşlar.
Aa oturdum ben.
Aa, Backrooms'a mı geldiniz? Ecem git git Backrooms'a git. Arkadaşlar yani böyle olmaz ki, iki saattir yaratık olup duruyorum.
Aa burada çok kötü bir canavar var. Burada çok kötü bir canavar.
Bakayım ben de gideceğim. Nerede lan? Aa, kim o? Langıdı lan lan. Langıdı mı o? Ya Langıdı gidi göremedim ben Langıdı'yı.
Ben gördüm.
Langıdı lan lan langıdı lan lan.
Sen gelmeden önce buradaydı.
Böyle langıdı lan lan langıdı lan lan.
Tam
Neredesin langıdı? Acaba ses langıdı diye mi çıkıyor ki? Ben langıdı diye biliyorum onun ismini.
kral oldum.
Kim?
Ben.
Yok be. Senden üstünde ne yazdığını öğrensen ben de. Ne bu? Yo, benim canım full. Aa! İnek mi çıkıyor? Ecem ne oluyor be?
Yine
Aa, yaratık!
ne canavarı?
Bilmiyorum Ecem. Ecem gidip şurada biraz bak. O kadar korkaklık yapma. Oha ne oluyor? O ne? Ne yine ben örümcek. Gelin lan. Aa, kim öldü? Gel lan buraya, Allah seni bildiği gibi yapsın. Ecem neredesin? Gelin lan. Ecem asansörde misin kız?
Hayır.
Ya gel buraya.
<laughs> Gel abi.
Gel. Ya.
Tamam öldürebilirsin beni gel.
Ecem öl beni diyelim ki artık. Ya şeyi öldürecektim tam. Yarı canını öldürmüşüm. <laughs> Ecem bu sefer düzeldim. Biri bambu sallıyor. <laughs>
Aa.
Ecem ne oluyor?
Aa, oturdum ben.
Bak bak böyle. Aa, aa, Ecem buga girdi. Ecem'e bakın. Ecem'e bakın. Ecem buga girdi. Şuna bakın şuna. Bak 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 şurada. Ecem oyundan çıktı.
Ne yapayım?
Kim var burada? Troll surat. Ne var lan?
Ne oldu bana?
Arkadaşlar troll suratı.
Ya çok komik.
Bu kim lan? Aa, kaslı troll geldi. İnek trolü ya da.
İnek trolü direkt.
Bence bir şey yapamaz bu. Aha troll herkesi öldürüyor. Aa troll yüzleri. Troll yüzleri ne yapıyor?
Ben canavar olmak istiyorum.
Benim hiç canım gitmedi ki.
Aa, içeri de fırlatıyor.
Oha troll nerede?
Bir sürü troll kafası.
Oha troll fena geliyor. Bir şey diyeceğim, bence bir şey yapamaz bu. Aa bu ne? Ben bunun üstünü biliyorum.
Aa, <laughs>
Kazandık. Ecem artık dışarı çıkar mısın? Hiç çıkmıyorsun sen. Hep içeride kalıyorsun. Ya şu hallardan inin be. Ben adamın üstüne geleceğim. Beni de taşır herhalde halı. Aa hakikaten beni de taşıyor.
beni de taşıyor.
Ah düştüm be.
Beni taşıyor.
Ley. Hadi yürüyün.
Aa, beni taşıdı.
Bu ne? Bir dakika, yaratık vardı az önce.
Hayır, bunu biliyorum.
Seed.
Seyirci hiç sevmiyorum gerçekten.
Ecem seed ne ki?
Bak dışarıda duruyorum böyle.
Bak. Allah bunu biliyorum. Ecem gel. Oralarda durma. Oha Ecem kaç.
O ne?
İnek. İnekciğim bana gel. İnek. İnek gelsene. Ecem bu bir şey yapmıyor ki.
Gerçek mi?
Evet yapmıyor gerçekten. Biz burada bekliyoruz. Ama aha ölmemiş o da. Aa öldürdü.
Gördüm.
<laughs> Ecem tek sen kaldın. Ben bir eşya alacağım ya. Şuradan bir tane şey alayım.
Ben ölmedim.
Ben meşale aldım.
Neşe al neşe.
Meşale.
Neşele.
Ne haber Ecem?
Ay ben ölmedim.
Arkadaşlar benim meşalem ver. Yaratık nerede? Ay yaratığı gördüm.
Ay gerçek şuraya.
Tam ölüyordum.
Bak adam baka girdi.
<laughs> İkinci kez mi öldü?
Ama şuraya nasıl?
Üç mü? Ecem üçüncü kez ölmüş.
Ya.
Evet. Ecem şu adam ne yapıyor penguen dansı gibi?
Ya o.
Ben çıldırdım.
Ben de.
Şu anda benim kafa... Ecem hiçbir şey görmüyorum. Bakar mısın?
Bence de. Ne hiçbir şey yok. Roblox'tan çıktı.
Aha. Ha bunu biliyorum. <laughs> Gelmiyor ki. Ecem gelmiyor.
Geliyor. Baka girdi.
Gelemez ki buraya. O buraya...
Canavar baka girdi.
Ecem o buraya bulana kadar. Çok anlamsız bir şeydi bu.
Canavar baka girdi.
Ecem bunda bir kişi öldü değil mi?
Hı hı.
Ecem şu anda şey gitti.
Ne? Hı.
Tamam o zaman artık normale dönebiliriz. Ecem'le ben varım artık. Şimdi bakalım dışarı. Ne var lan burada? S C P.
Ben canavar olmak istiyorum.
Bak şu yaratık gelecek.
Ne?
Şu.
Oo.
Geliyor mu?
Evet.
Yok be.
Niye diş bıraktın?
İyi bu, bir şey yapmaz bu. Şurayı açalım bari. Ne yapıyorlar?
Ay.
Gelmiyor ki.
Ay çok ses var.
Bence gelmeyecek.
Şuradan git git. Gidelim. Tamam sesim.
Ecem gelmiyor ki. Gelmiyor. Ne anladım? Neyse biz videoyu bitirelim burada.